Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Merhaba.
Merhabalar, merhaba Ekrem.
Merhaba Filiz Hanım.
Bütün mahalle burada sanki.
Öyle görünüyor.
Yarın akşam bizdesiniz. Haberiniz var değil mi? Yemeğe bekliyoruz.
Öyleymiş. Kemal Bey aradı bugün.
Durun merhaba deyip geliyorum.
Hayırlısı olsun.
Hoş geldin Filiz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen?
İyi, işler nasıl gidiyor?
Bayağı kolayladık. Görüşürüz hadi.
Tamam, görüşürüz. Geldiler.
Merhaba. Hoş bulduk.
Evet, değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Adınız?
Fahriye Akın.
Baba adı?
Emin.
Anne adı?
Mualla.
Doğum yeri?
İstanbul.
Siz adınız?
Salih Kaya.
Baba adı?
Mehmet.
Anne adı?
Hatice.
Doğum yeri?
Erzurum.
Evet. Siz Emin kızı Fahriye, Mehmet oğlu Salih'i hiçbir etki altında kalmadan kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Mehmet oğlu Salih, Emin kızı Fahriye'yi hiçbir etki altında kalmadan karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Genç çiftimiz sizlerin huzurunda da evlenme isteklerini tekrarladılar.
Çok hoş bir çift değil mi?
Hı, öyle.
Saygıdeğer konuklar, çiftimiz evlenmek üzere belediyemize başvurdu.
Öyküleri de çok güzel. Biliyorsun değil mi?
Hayır, bilmiyorum.
Onlar çocukluk aşkı.
Yapılan araştırma sonucunda evlenmelerinde hiçbir sakınca olmadığı anlaşılmıştır.
Ama terslikler oluyor, Fahriye başka biriyle evleniyor. Salih ise kimseyle olamıyor.
Ben de şahitlerin ve siz davetlilerin huzurunda Medeni Kanunun ilgili maddesi gereğince Sayın Belediye Başkanımızın
Yıllar sonra yolları tekrar birleşiyor. Üstelik Fahriye şu anda ilk eşinden bir bebek bekliyor.
Ne güzel.
bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Salih! Ayağına bas, ayağına! Salih ayağına bas!
Evet, ben de acıkmışım.
Çocuklar, pek beceremem ama bir şeyler söylemek istiyorum. Bu masanın etrafında oturan herkesle Yılmaz sayesinde tanıştım. Bundan çok mutlu olduğumu söylememe hiç gerek yok. Salih, seni de tanıdığım için çok memnunum. Ayrıca nikah şahidiniz olduğum için de çok mutluyum.
Ne demek Kemal abi? Aramızda bulunmandan biz şeref duyarız.
Sağ ol Salih.
Ayrıca bu yemek için de teşekkür ederiz.
Estağfurullah, estağfurullah. O zaman diyorum ki bu güzel çiftin şerefine içelim.
Hadi.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca Gama şirketindeki usta oyunculuğunuz için sizi kutlarım.
Bu konuda size karşı biraz mahcubum doğrusu. Biraz arkadaş kurbanı oldum desem.
İnanırım. Dert etmeyin. Balayı yapabilecek misiniz bari?
Şimdilik hayır. Bu gece burada Yılmaz bize bir oda hazırlattı. Fırsat bulduğumuzda memlekete gitmek istiyoruz.
Erzurum'du değil mi?
Erzurum.
Hı hı.
Anam babam gelemediler. Fahriye'yi götürüp onlarla tanıştıracağım.
Ne güzel.
Fena değil.
İşte sonunda evimizdeyiz.
Evimiz çok güzel oldu değil mi Salih?
Sana bir şey itiraf edeyim mi?
Hı hı.
Sırf Yılmaz'ı kırmamak için kaldım o otel odasında. Bana sorsan doğrudan buraya gelirdim.
Olsun. O otelin de ileride anılarımız arasında özel bir yeri olur.
Olmaz mı? Olur tabii. Senle her mekanın anısı var bende. O kahvenin, deniz kıyısının, seyyar satıcının. Ama ben ev kuşuyum, haberin olsun.
Olsun, ben de öyleyim.
Artık çocuk odasını da hazırlamanın zamanı geldi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.